Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün L G S öğrencilerimizle birlikte beşinci ünitenin son konusu olan Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik tehditleri detaylı bir şekilde işlemeye çalışacağız. Ders ekranıma geçeceğim. Ekranda göreceğiniz notların P D F halini açıklama kısmından ücretsiz alıp faydalanabilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi sözü uzatmayalım ve hemen konumuza başlayalım. Konumuz Cumhuriyete yönelik tehditler. Arkadaşlar, ülkemiz öyle bir konumda yer alıyor ki gerçekten iç ve dış tehditlere çok fazla maruz kalıyor. Şimdi ülkemizin jeopolitik konumunu düşünürsek eğer ve ülkemizin birçok fırsata sahip olduğunu düşündüğümüzde bazı tehdit ve tehlikelere maruz kalmasına neden oluyor bu durum. Bakın sağ tarafta bunu vermeye çalıştım. Bir tarafımız Avrupa, bir tarafımız Asya, Orta Doğu ülkeleri, petrol bölgesi ve Afrika'nın birbirine en çok yaklaştığı, üç tarafı denizlerle çevrili, İstanbul ve Çanakkale Boğazı'na sahip stratejik öneme sahip bir noktada ülkemiz. Allah bize öyle güzel bir konum vermiş ki bunu kullanırsak gerçekten büyük bir avantaja çeviririz. Ama güçlü olmazsak da tehlikeler maalesef bizi sıkıntıya sokabilir. Dolayısıyla bizim ülkemizin mutlaka güçlü olması zorunlu. Güçlü bir Türkiye istemeyen dış güçler Türkiye'yi iç sorunlarla meşgul ederek ülkemizi zayıflatmak istemişlerdir. Bu dış güçler amaçlarına ulaşabilmek için ülke içinde karışıklık çıkartıp milli birlik ve beraberliğimizi bozmaya çalışmışlardır. Bunu ara ara denemişlerdir. Şimdi beraber o denedikleri örneklere hep beraber bakacağız. Öncelikle bir iç mesele ama dışarıdan da desteklenen bir meseleyle başlıyoruz. Şeyh Said isyanı, yıl bin dokuz yüz yirmi beş. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Lozan'da Musul sorunu çözülememişti. Daha sonraya bırakılmıştı. Musul neden önemli bir bölge? Çünkü Musul petrol bölgesi olduğu için çok zengin yeraltı kaynaklarına sahip. Dolayısıyla Musul'u alan devlet zengin olur. İki taraf da Musul'u bırakmak istemiyor. Ne İngiltere ben bırakırım diyor, ne Türkiye ben bırakırım diyor. Tamam, ne olacak bakalım. Musul meselesi görüşülürken, tam bu mesele halledilecekken İçte rejim düşmanları, yani Cumhuriyeti istemeyenler, dışta da İngiltere'nin desteğiyle bir isyan çıkıyor. Şeyh Said isyanı. Şeyh Said Doğu Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Diyarbakır çevresinde din elden gidiyor diyerek bir ayaklanmaya başlıyor. Şimdi bir kere burada zaten Cumhuriyeti yıkmak istediklerini rahatlıkla anlayabilirsiniz. Ve laikliği kaldırıp tekrardan halifeliğe dönmek isteyenler bu isyanı başlatmışlar. Ama dışarıdan da hangi ülkenin desteğini almışlar? İngiltere. İngiltere Şeyh Said ve adamlarına aslında şu vaadi de bulunmuş. Eğer orada Türkiye'yi zora sokarsanız, parçalayabilirseniz size bir devlet kuracağız diye de bir vaatte bulunmuş. İsyan Diyarbakır'da başlıyor. Daha sonra da tüm Güneydoğu Anadolu bölgesine yayın, yayılıyor arkadaşlar. İsyan o kadar büyüyor ki devlet bir süre bunu bastıramıyor.
Ve devlet bir kanun çıkarıyor. Takriri Sükun kanunu. Takrir tekrar demek, sükun sakinlik demek. Tekrar sakinlik kanunuyla ayaklanma çıkaranlar yakalanıyor. İsyancılar İstiklal mahkemelerinde yargılanıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi isyanın hem iç politikamızda hem de dış politikamızda önemli sonuçları var. Gelin beraber bakalım. Bir kere Türkiye'nin ilk muhalefet partisi vardı, hatırlıyor musunuz? Bir önceki konuda işlemiştik. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Bu parti isyanı çıkarttığı gerekçesiyle ne yapılmıştı? Kapatılmıştı. Demek ki Şeyh Said isyanı ülkemizin çok partili hayata geçmesinde olumsuzluğa sebep oldu. Bu partinin kapanmasıyla birlikte çok partili hayata geçmemiz engellenmiş oldu. Yani laik cumhuriyeti yıkmaya yönelik de ilk isyanı burada bastırmış olduk. Şimdi bir kere parti kapanmasına sebep olduğu için Şeyh Said olayı iç politikayı olumsuz etkilemiştir diyebiliriz. Gelelim dış politikaya etkisine. Burası daha tehlikeli ve kötü bence, olumsuzluğu. Ben buraya üzülüyorum ayrıca. İngiltere bu isyanı kullanarak Musul sorununun Türkiye aleyhine çözümlenmesini sağlamıştır. Şöyle ki bakın hocam diyeceksiniz ki Musul sorunuyla Şeyh Said'in ne alakası var? Arkadaşlar İngiltere aslında bizi burada oyalamaya çalışmıştır. Türkiye içeride bir meseleyle oyalansın ki ben Musul sorununu halledeyim demiştir. Ve bu yüzden de Şeyh Said isyanını desteklemiştir. Türkiye burada iç meseleyle uğraşırken dış meseleye gereken önemi gösterememiş ve maalesef Musul'u kaybetmiştir. Ben bunu öğrencilerime şu örnekle anlatıyorum, aklınızda kalması için ve kalıcı olacaktır da. Diyelim ki evinizde yangın çıktı. Siz öncelikle yangını söndürmeye mi çalışırsınız, dışarıya gezmeye mi çıkarsınız? Evinizdeki yangın Şeyh Said isyanı. Dışarıdaki yangın dışarıya gezmek Musul sorunu düşünebilirsiniz. Önce evin içini söndürmen gerekir ki evin barkın yıkılmasın. O yüzden de biz ağırlığı Şeyh Said isyanını çözmeye verince maalesef dışarıdaki olan Musul meselesi çok fazla ilgilenilemeyen bir mesele oluyor ve Musul'u burada İngiltere kendi lehine çözmüş oluyor. Türkiye maalesef burada Musul'u kaybediyor. bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması imzalanıyor. Musul İngiltere mandası altındaki Irak'a bırakılıyor. Irak'a bırakıldığına bakmayın, direkt İngiltere kaldı gibi düşünebilirsiniz. Bu durum bizim misak-ı millimize aykırıdır. Çünkü Musul ve Kerkük bizim misak-ı milli topraklarımızdı sevgili arkadaşlar. Bu da bana aslında şunu gösteriyor ki bu olay iç politikada yaşanan sorunların dış politikayı da olumsuz etkilediğini gösteriyor. Yani Şeyh Said isyanıyla hem iç politikada olumsuzluk yaşadık, Terakkiperver Partisi kapandı, çok partili hayata geçemedik. Hem Musul'u kaybettik, dış politikada olumsuzluk yaşadık. Lütfen buraya dikkat edelim.
Geldim Cumhuriyetimize yönelik ikinci tehdide, Kubilay ya da diğer adıyla Menemen olayı bin dokuz yüz otuz tarihinde. Arkadaşlar İzmir'in Menemen ilçesinde çıkan bir olay olduğu için biz buna Menemen olayı da diyoruz. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasından sonra, Fethi Okyar Parti'yi kapattıktan sonra Derviş Mehmet ve arkadaşları İzmir ve Menemen çevre İzmir Menemen çevresinde bir isyan başlatıyorlar. Yine olay aynı, din elden gidiyor diyerek Cumhuriyeti yıkmak, yenilikleri ortadan kaldırmak istiyorlar. Tekrardan halifeliği ve saltanatı getirmek istiyorlar. İsyanı durdurmaya çalışan Asteğmen Kubilay'ı, sağ tarafta fotoğrafını gördüğünüz Asteğmenimizi şehit ediyorlar. Devlet burada güç kullanarak isyanı bastırıyor ve isyana karışanlar askeri mahkemede yargılanıyor. Şimdi bu olay aslında Cumhuriyetimize ve laikliğe yönelik ikinci büyük isyan olarak adlandırılmaktadır. Mustafa Kemal bu olayın Cumhuriyeti yıkmaya yönelik olduğunu belirtiyor. Türk milleti isyana tepki göstererek yurdun çeşitli yerlerinde protesto mitingleri düzenliyor. Buradan hemen yorum alıyorum. Diyorum ki demek ki halk bu olayı protesto ediyorsa burada Cumhuriyete ve yeniliklere bağlılık bildiriyor ve onun yanında desteğini sürdürüyor. Hemen gelelim diğer tehditler başlığına. Arkadaşlar diğer tehditlerde de şunu işleyeceğiz. Ülkemize yönelik tehditler sadece dış güçlerle sınırlı kalmamıştır. Ülkemiz bazen darbeler, bazen askeri müdahaleler ve isyanlar görmüştür. Bunlar da ülkemizdeki iç tehditlerdendir diyebiliriz. Bu tehlikelerden bir tanesi yakın zamanda atlattığımız on beş Temmuz iki bin on altı tarihindeki hain darbe girişimidir. Şimdi olay neydi? Bir kısaca özetleyeyim, sonra da devamına bakalım. Arkadaşlar darbe girişiminde şu oldu. Fethullahçı terör örgütü üyeleri ülkede yönetimi ele geçirmeye çalıştılar. Nasıl? Silah zoruyla. Kendi tankımızı, uçağımızı, silahlarımızı kullanarak ülkenin yönetimine el koymaya çalıştılar. Ama bu durum e, Türk halkının ve ordumuzun içerisindeki, polisimizin içerisindeki kahraman Türk askeri ve polisinin fedakarca mücadelesiyle sonuçsuz bir şekilde kaldı. Darbeciler bizim silahımızla T B M M'yi bombaladılar. Emniyet Müdürlüğü'nü bombaladılar. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ni bombaladılar. İnsanlarımızın üzerine mermi yağdırdılar. iki yüz elli iki tane şehit verdik. Demokrasi şehidi onlar. Dolayısıyla halk aslında sokaklara çıkarak burada hangi duyguyu tekrar göstermiş oldu? Birlik ve beraberlik duygusu içerisinde vatanına, milletine, demokrasisine ve cumhuriyetine sahip çıktı. Tek vücut olarak bunlara korudu ve hain darbecilere geçit vermedi. Ülkemiz kendisine yönelen iç ve dış tehlikelere karşı asla ve asla bağımsızlığından ödün vermemiştir. Bizim en temel kuralımız bağımsızlıktır. Hiçbir zamanda bağımsızlığımıza kimse el uzatamaz. Uzanan elleri de her zaman Türk milleti olarak kırmayı bilmişizdir ve kırarız da.
Evet sevgili arkadaşlar, burayı da bitirdiğimize göre konumuzu tamamlamış oluyoruz. Ünitemizi bitirmiş oluyoruz. Umarım anladığınız bir konu olmuştur diyerek artık videomuzu bitirelim. Bana destek olmak isterseniz videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.